Bak kızarım.
Niye? Niye kızıyorsun?
Yengen kendi eliyle bana yemeği yedirir.
Yo. E tamam yedirmiyor.
Bak kızarım işte, bak kızarım. Kızarım.
Tamam da konumuz bu değil Mehmet abi.
Konu ne?
Konu ne? Sen gidiyordun. Ben dedim ki tamam Mehmet abi sen git dedim.
Ama tamam. Ama ama bir dakika.
Giyinmeye nereden geldi konu?
Kızma. Darmaca kızmaca yok.
Yok.
Şimdi biliyorum sen darılırsın.
Niye darılayım ya?
Peki senden mi izin alacağım ben?
İzin al demedim ki.
Ha ha. Bak kız, kızdın. Bak.
Hayır. Niye kızayım Mehmet abi?
Bak doğru tabii.
Kızmadım ki. Benden izin al demedim. Ama ortamdan söylemen çıkılmaz.
Şaka yaptım şimdi. Şaka yaptım. Şaka yaptım ya.
Canımsın.
Belki bir dakika ben bir dakika. Şaka yaptım. Belki zamanda değil mi? Dışarıda biri bir şey yapar.
He.
Ha bak o he.
He.
Ama bana bak. Ama bak.
Takılırlar peşine.
Yok kimse bana bir şey yap.
<laughs> Yap.
Ya biliyorsun niye?
Niye?
Bil, bil. Herkes tanıyor beni.
Tamam işte.
Herkes tanıyor.
E tamam.
G, G, G.
Heh.
Kızın bana.
Yo.
Kızma, şaka yaptım.
Kızmıyorum ki abi.
Şaka yaptım. Ben denedim seni acaba. Gel, ben seni denedim mi?
Canımsın, ben sana kızmıyorum.
Yok ben seni denedim acaba gerçekten. Beni bekliyorum beklemiyorum. Ben denedim seni.
Bekliyorum.
Sen denedin beni.
Ya. Hı hı.
Hakikaten dedim hakikaten Cenk beni bekliyorum.
Evet.
Denedim ben seni vallahi.
Ya bekliyormuşum değil mi?
Ama bak demek ki bak seviyorum beni. Bir zarar gelmesin, kimse bir şey yapmasın.
Tabii ki seviyorum abi. Ha, aynen öyle.
Ama döverim. Döverim.
Ha, doğru.
Kimse bana elini kaldıramaz. Kimse bana burada tutup elini kaldıramaz.
Ha, şekil yapamaz.
Döverim. Döv, vallahi döverim.
Kimse şekil de yapamaz.
Korkma öyle bir öyle bir şey yok da. Öyle bir şey yok da. Bir adım bir elini kaldırır, elini kırarım. El, onun elini kırarım vallahi ben.
Hı. İyi dedin abi.
Onun elini kırarım ben.
Güzel dedin.
Kimse bana burada, burada kimse beni taciz edemez. Burada kimse bana bir şey yapmaz.
Tabii.
Baktım böyle bir şey oldu. Şikayet, şikayet ederim vallahi. En kral avukatlarımı tutarım burada. Hayırdır lan?
Ha.
Burada başı mı? En kral avukat diyorum ben burada. He.
Ha.
A, içeri atarım vallahi. Bana kimse burada terbiyesizlik edemez. E, izin vermem ben. Vermem. Direkt içeri atarım vallahi. Bilmem.
İyi dedin abi.
Direkt içeri atarım bilmem vallahi.
Aynen öyle.
Kim olursa olsun. Bayan erkek herkesin geçerli. İçeri atarım vallahi. Ben şaka mı atarım vallahi.
Ha.
Bana atarım.
<laughs> Kadına şekil yapıyorsun ya.
Değil. Bu tarafı bana bakmasın. Ben konuşmuyorum.
<laughs> Heh.
Ben sana doğru konuşuyorum ben. Ne diyor ne diyor? Bak bak. Karı ben seninle konuşuyorum. Ben tanımam ki ben ne bileyim kimin nesi.
Evet. Tamam ama kafanı dışarı doğru uzattın ya ondan.
Yok yok. Sus ben ne yaptım?
Sen ne yaptığını biliyorum ben.
Sus ben sus.
Bir şey demedim.
Aslında ben, bana Cenk bir şey diyeyim ben sana.
Heh.
Biz boşuna şey yapıyoruz, bağırıyoruz. Boşuna.
Evet bence de.
Karı boşuna bağırıyor.
Mehmet abi bunlara sürekli karar veriyorsun ama uygulamıyorsun. Niye öyle oluyor?
Ne gibi?
Yani diyorsun ki mesela yemek yerken konuşulmaz, yemek yerken konuşuyorsun.
Ba hmm.
Çaya bakarak içmeye gerek yok diyorsun, bakarak içiyorsun.
O zaman konuşmayalım. Bak konuşmayalım bunun daha iyi.
<laughs>
Kardeş. Dedi, bana mı diyor? Ha ne bileyim yani. Tamam ne mi kardeşim Allah Allah. Buraya müşteri gelmiş. Ben ne kardeşim? Bacım.
Bir şey diyeceğim.
Söyle.
Bu sakal tıraş niye yarım yamalak oldun abi? Mı?
Bunu ben sana buradan yazıyorum ben.
E yazıyorsun da sen yapmıyorsun ki bunu.
Yüz verme.
E sen veriyorsun.
Ya ya. Ben ilgisi yok.
Nasıl ilgisi yok ya? Var ilgisi seninle.
İlgisi yok. Diyor fotoğraf çekelim diyor.
Fotoğraf çektirmek yüz vermek değil. O başka bir şey. Sen yolda giderken yok bağırıyor. <coughs> Sinyal yapıyorsun.
Ya ya.
Yapıyorsun yapıyorsun. Mehmet abi ben seni iyi tanıyorum.
Ya. Bir dakika öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. İnsanlar bağırıyor. Ben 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 daha önce öyle yapıyordum. Daha önce öyle ben ben bıraktım. Bağır niye bağırıyor? Bağırma. Ben daha önce öyle yapıyordum, ben bıraktım. Bunu insanlar insanlar bağırıyor. Benimle ilgisi yok.
Nasıl insanlar bağırıyor?
İnsanlar bağırıyor.
Sen de bağırıyorsun sen de.
Tamam ben de bağırıyorum madem öyle.
E niye yapıyorsun o zaman böyle?
Ha. Bak kızdırma beni ha.
Sonra yüz. E niye kızıyorsun?
Bana sinirleniyorum ben.
Hayır konuşuyoruz.
Bak kızdırma beni.
Öyle kızmak yok.
Bak. Ha.
Karşılıklı muhabbet ediyoruz. Bak.
Konuşma gayrı.
Medeniyet çerçevesinde muhabbet ediyoruz.
Ha. Tamam bak bak konuşma gayrı.
Ee? <laughs> He.
Anladın mı? Anladın mı?
Tabii.
Herkesin bir şeyi var.
Aha.
Yok karışma sen.
Ha.
Karışma sen. Ben karım ne yaptım diyorum ben.
Ben ne yaptım? Ben de senin ne yaptığını biliyorum.
Ne?
Geziyorum pozcularda.
Ya sus ya.
Görüyor musun?
Bak Cenk.
Abi haberi geliyor bana.
Cenk bir de bana bak bak.
Ha.
Bak böyle konuştuğu zaman ben kızarım. Bak sanmıyorum.
Niye kızıyorsun abi?
Bak kızarım ben sana.
Niye kızıyorsun abi?
Geziyorum lan. Ha geziyorum.
E tamam ben bir şey demedim ki.
Bak bana kızarım ha. Bak samimi kızarım.
Ben de aa.
Samimi kızarım ben.
Bak.
Bak samimi kızarım ben.
Ayıp ediyorsun.
Bak.
Öyle bak öyle kızmak yok.
Bak ama samimi kızarım ben.
Bak.
Bir dakika bir dakika. Bak değil. Bak değil. Benim hanımın haberi var. Konuştum ben.
Olabilir. Bir şey demedim ki ben de.
Söyleyeyim mi sana?
Ha.
Sen öyle dedin ya.
Ha.
Kar ben hürüm. Ha.
E tamam ben de bir şey <laughs> demiyorum ki.
Ha. Bak bana kızıyorum ha.
Bir şey demedim ki.
Bak samimi ben sana.
Niye ya?
Ben sana bak kızıyorum ben.
Aa, bak bana kızma. Hiç.
Ama takip eder gibi yapıyorsun sen beni.
Kalbim takip etmiyorum ben seni.
Yok diyor lan sen ne geziyorum geziyorum bu işte sen ne?
Allah Allah.
Sen ne? Ya bak bana kızarım. Bak kızarım ben. Samimi kızarım ben ben.
Tamam.
Bak. Bak darıldın değil mi?
Evet.
Sen niye? Zoruna gitti değil mi?
Tabii.
Niye kardeş sen de geziyorsun?
Ben gezmiyorum.
Söz.
Ben işimin başındayım.
Söz. Sen de geziyorsun.
Tamam.
Darıldın değil mi öyle?
Evet.
Niye darıldın? Zoruna mı gitti?
Evet. Bize hastayım diyorsun.
Bebe
Biz üzülüyoruz. Sen pozcuda geziyorsun.
yani e, iyi vallahi be Cenk. E, şöyle bir şey bir dakika. Yani iyi vallahi ben gezmeyeyim. E, bütün yatakta mı yatayım onu mu istiyorsun?
Hayır.
Kalp krizi mi geçireyim?
Aa.
Ne?
Bana diyeceksin ki bak ben gezmeye gidiyorum. Eyvah. Bana diyor ki hastayım ben.
E?
Ben gideyim diyorsun. Sen arıyorlar diyorum Mehmet abi pozcuda. E burada hastayım dedi.
Kimi ne ilgilendirir?
Ha bak.
Bak değil, bak değil.
Aa.
Bir dakika bak değil. Kim ne ilgilendirir? Gezerim gezerim.
Hasta, hastayım diyorsun ama.
Ben sıkıldım ben evde.
Tamam da hastayım diyorsun ama.
Peki.
Vallahi Cenk bir dakika, bir dakika, bir lan hastam tabii, kalp hastasıyım ben.
Ha. Hı. E tamam hastasın da Mehmet abi şimdi bak.
E?
Şimdi şöyle bir şey var. Kalp hastası adamın ne iş var pozcuda fink atıyorsun sen.
Kardeşim ne var, sıkıldım ben, ne var ya? Ha onu diyorum ben, sıkıldım ne var?
Ha. Sıkıldın.
Cenk, gel bir dakika.
Heh.
Senin beynin almıyor.
Ağlıyor.
Peki bir dakika alıyor, bir dakika beynin alıyor.
Evet.
Kardeş, bir insan sıkılamaz mı?
Sıkılabilir.
Stres satar, sigara içersin, gezersin. Sen ne geziyorsun?
Hı hı.
Kardeş sen ne geziyorsun?
Tamam. Pozcuda ne yapıyorsun abi?
Geziyorum, geziyorum.
Geziyorum da ne yapıyorsun işte?
Bak geziyorum.
Biraz bağırıp çağırıyormuş, ne duydum.
Cenk, bu kadar merak etme tamam, ben sana söyleyeyim. Bu kadar meraklı olma.
He, valla.
Bak ben sana sana söyleyeyim. Bu kadar meraklı olma, ben sana söyleyeyim.
Niye?
Olma.
Hmm.
Olma. Ben sana bu kadar merak etme her şeyi.
Tamam.
Ama ben kızarım ben.
Söylemiyor. Ama sen bize diyorsun ki hastayım. Kalkıyorsun gidiyorsun pozcularda geziyorsun.
Aa bak bak bak. Ben şimdi dedim sana.
Ben de sana şimdi ne dedim?
Bir bir dedim ben sana.
Ne dedim ben sana?
Peki dedim sıkıldım ben. Gel.
E tamam sıkıldın. Tamam.
Yani bir şey diyecektim ama neyse. Ya diyecektim Cenk senden mi izin alacağım ben?
Söyle söyle. Yo izin al diyen oldu mu sana? Ha.
Bak. Diğer diyecektim ki Cenk.
Ne o el?
Kolun.
E, ne yani?
Kolum kalınlığına bakıyorum.
Yani kolunun kalın derken ne demek istiyorsun?
Kalınına. Ama elimi kaldırmam ben.
Yani ne demek istiyorsun?
Ha.
Aa, demek öyle.
Benden mi korktun sen?
Yo senden korkmadım ama öyle yapılmaz.
Değil değil. Biz arkadaş değil miyiz?
E ben de sana arkadaşım olarak güzel bir şey söylüyorum.
Ama kırıcı oluyorsun. Kırıcı oluyorsun sen.
Sen kırıcı oluyorsun.
Sen kırıcı oluyorsun.
Ben seni merak ediyorum. Acaba diyorum Mehmet abi iyi mi? Ben- Yengeyi arıyorum diyorum Mehmet abi iyi mi şey mi?
Ha tamam. Tamam ama tamam da.
Ama sen ne yapıyorsun bana?
Şimdi kardeşim bak bir dakika.
Hı.
Şöyle bir şey bir dakika. Baş tacısın.
Ha.
Beni seviyorsun. Bak sevdiğini de biliyorum.
Evet.
Baş tacısın.
Evet.
Bak bak ne diyorum sen bak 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 bak. Bak ben sana bir daha söyleyeyim bak. Ben sana bir daha söyleyeyim. Beni seviyorsun ayrı amenna. Ama kimse tutup da diyemez ki yok Mehmet Pozcu'ya geliyorsun. Lan sen ne kardeşim? Lan kimi ne ilgilendirir? Benimle kötü olma. Bak bana ikide bir sinirli deme. Benimle kötü olma ben sana söyleyeyim.
Aa.
Bak olma diyorum ben sana. Sana diyorum ben sana. Bu sana ikazım olsun.
Bak.
Bak ikide bir sinirli deme bana.
Kalbim çok kırıldı.
Bak kırıldım mırıldım değil.
Bak tamam.
Bak bu kadar kırıldım mırıldım değil.
Tamam tamam. Tamam.
Bak ben sana sana diyorum. Bak böyle kötü olma.
Tamam ben sana sandım. Ben seninle iyi konuştum ama sen bana böyle yaptın.
Kardeş bak. Bak tutup da ben de burada kötü olma. Ben sana seni seviyorum amenna. Ha, burada ben sana söyleyeyim. Anladın? Anladın mı Cenk? Cenk Bey. Cenk anladın mı canım? Anladın mı? Ya şaka yaptım. Şaka yaptım. Şaka yaptım.
Tamam tamam.
Cenk.
Hı.
Şaka yaptım lan.
Tamam ben kötü bir şey söylemedim sana.
Lan şaka, lan. Şaka yaptım lan.
Ben sana kötü bir şey söylemedim.
Diyor hayır yok. Lan şaka yaptım lan.
Tamam.
Lan şaka yaptım lan. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Ha bana bak. Gel bir daha gel.
Benim iyiliğim için söylüyorum. Haberim yok. Bu insana bak neler yaptı. Ya.
Ya işte insanlar böyle bak. İnsanlar böyle şerefsiz.
Nankör. Ha, ha, kar, bir dakika, bir dakika kardeşim.
Ha, insanlar böyle bak.
Madem ki bunu biliyorsan, bu, bak bunu biliyorsan,
Sen de bunu biliyorsan işte bizim sana kötü bir şey demeyeceğimizi bilmen gerekiyor.
ha, ya, ya.
Ne Ahmet abi ne ben.
Dur, Cenk, biri senin onurunu kırsa, şerefini gurur, sen, her gurur gurur. Sen gurur yok mu?
Var.
Ha, biri senin gururunu olunca sen zoruna gitmez mi?
Gider.
O, o zaman ki sana muhatap olma.
Ha.
Olma. Ha.
E ben işte bunu sen söyle.
Gel, şimdi öpüyorum seni, gel. Bak, bak, ben şimdi seni öperim. Bak, sen ağır, sen dürüst ve ağırbaşlı bir insansın.
Ha. Ben senin iyiliğin için söylüyorum.
Ha, demek ki ya, demek millet dalga geçmesin. Ha bak ayıktım ben.
Tabii.
Ama ama tamam Cenk, ama onlar geçiyor. Onlar geçiyor abim benim. Onlar dalga geçiyor.
E tamam işte sen de onları görmezden gelip yürüyüp devam edeceksin.
Ha bu kadar da basit.
Yüz vermeyeceksin.
Aa, bak bu, bak bu kadar da basit.
Sen sinirlenince onların hoşuna gidiyor.
Ya hiç olmaz.
Ya.
Peki bir dakika Cenk, bir dakika Allah'ını seversen Cenk.
Hı.
Ya ben başımı duvara vursam, ya direğe vursam, ya ya bir şey oldu yere düşsem.
Ha.
Sevinir misin kardeşim? Cenk, Cenk ben ölsem sevinir misin?
Hayır, üzülürüm. Üzülürüm.
Ha? Ya kim kardeş?
Üzülürüm abi.
Kimse demesin ben e, nasıl nasıl? Ne oldum deme diyor nasıldı?
Üzülürüm.
Ne oldum deme ne olacağım belli. Nasıl nasıldı?
Heh, evet. Ne oldum demeyeceksin, ne olacağım diyeceksin.
Ha. Kardeş böyle kimse böyle şey yapmasın.
Tabii.
Vallahi ben sana bir şey diyeyim mi? Ben burada müşteri göreyim ya. Gör, ben tanımıyorum, tanımıyorum.
Müşteriye sıkıntı değil. Bak Mehmet abi ne biliyor musun mesele?
Ama, ama Cenk ben mecbur değil mi konuşmaya?
Meseleyi ben sana söyleyeyim mi? Sen mecbur değilsin zaten. Ben sana mecbursun demedim.
Ben tanımıyorum ki.
Tamam işte bak. Yüzümü de maşallah ıslattın hep ha.
Cenk, ben tanımıyorum.
E tamam yüz verme o zaman.
He, he, he.
Canın isterse yüz ver Mehmet abi. Ama bak nasıl bir şey biliyor musun?
Buyur abi.
Sen yedim tokum.
Yemek yedin mi sen?
Hı hı.
Buyur.
Şimdi bak sen <coughs> tamam mı? Öncelikle şunu unutma. Biz senin kötülüğünü istemiyoruz, tamam mı?
Peki, ha.
Biz senin kötülüğüne bir şey de söylemiyoruz.
Tamam. Bir dakika, bir, bir dakika bir şey diyeceğim, bir dakika. Tamam Cenk. Allah'ını seversen kardeşim bir şey diyeyim sana. Bak şu anda ezan okundu. Bak ezan okundu Allah diyor kardeş. Cenk ben sen kötülüğünü ister miyim? Ben bak ben bak ben niye dedim ben dedim burada kimse ölmesin.
İstemezsin diye düşünüyorum. Hı
Niye bu kelime kullandım ben?
hı.
Ben dedim burada kimse ölmesin. Niye kullandım ben kelime? Bir bak niye kullandım.
Sevdiğin için abi.
Bak kardeş sana zarar gelmesin. Kimse senin kolunu bile kanatmasın. Kimse sana bıçak vurmasın.
Hı.
Kimse sana arkadan küfür etmesin. Kimse sana tokat bile atmasın. Sen sevdiğinden söyle. İstersen ne? Git kardeş.
İşte ben de seni sevdiğimden söylüyorum.
Sa kardeş git. Sabah kadar gez. Beni ilgilendirmez.
E ben de seni sevdiğimden söylüyorum.
Git sabah kadar dolaş. Beni ilgilendirmez. Sen hür bir insansın. Beni alakadar etmez.
Estağfurullah.
Şöyle eşim ve dostum var. Sevdiğin var. Gel kardeş ben karışmam ben.
Tamam.
Seni sevdiğin kardeş sen sevdiğin kız. Ben karışamam. Ben hakkım yok.
Hı.
Vallahi ya amına koyayım. E ben evliyim e. Perdemin içi e. E bir dikizlesin beni.
Olmaz.
Olur mu böyle? Ayıptır ya.
Olmaz.
Amına koyayım içeri kapıyı kilitlerim vallahi yolda.
Ha.
Ki ha, karı doğru ama ki ben yapmıyorum.
Doğru olan o.
Ben yapmıyorum.
Ha. Tamam hadi gel seni öpeyim.
Can. Cenk. Karı, karı benim canım istemiyor.